Merhaba. Bugün size farklı bir ortamdan sesleniyorum. Trabzon'dayım, kendi memleketimdeyim. Ee, şöyle zirvelerde güzel oturacak bir yer bulduk kendimize. Ee, dolayısıyla çekimi de bu güzel mekanda, bu ferah yerde yapmak istedim. Ee, böyle arka fonda da e, size ufaktan bir e, mekan önerisi e, gibi de olsun. Gerçi buralarda böyle manzaraları bulmak e, çok kolay. E, birçok yerde e, gezip gördüğünüz birçok yerde böyle muhteşem manzaralarla karşılaşıyorsunuz. Çok öyle özel olarak belki mekan önerisine de gerek yok. Ama ben şöyle bir ortamı da paylaşmış olayım istedim sizlerle. Bugünkü konumuz çocuk doğum haritaları. Çocuk doğum haritalarının çocuk karakterini tanımlayabilmemiz için, anlayabilmemiz için ne kadar yol gösterici olabileceğinden bahsetmek istiyorum. Çocuk doğum haritalarından önce aslında bizim için böyle hep kulağımızda olan bir atasözü var. Onu bir, onunla bir başlayalım. Ağaç yaşken eğilir. Yani biz bunu aslında her alanda kullanıyoruz çocukları yetiştirirken. Özellikle çocuklara vermek istediğimiz her türlü eğitimle ilgili en temel eğitimleri özellikle küçük yaşlardan itibaren çocuklara vermeye, empoze etmeye başlıyoruz. Ve biliyorsunuz ki özellikle son yıllarda çocuk eğitimleri, yani özellikle sıfır yedi yaş arasındaki çocuk eğitimleri çok daha revaçta ve bu alanda, bu alanda çok ciddi gelişmeler e, söz konusu. E, Bizim çocukluğumuzda olmadığı kadar e, ciddi etkinlikler e, ve eğitimler söz konusu. Hatta birçoğunu duyunca aa böyle bir şey de mi varmış ya da ne kadar mantıklı diyebiliyoruz. Dolayısıyla çocukların eğitimi, özellikle sıfır yedi yaş arasındaki eğitimi çok önemli, çok kıymetli bir konu. E, tabii bu noktada e, hepimizin aslında e, ebeveyn olarak yaptığı en temel şey şu: çocuğumuza olabildiği kadar e, çeşitlilik sunmak, e, olanak sunmak, alternatif sunmak, işte e, sanatsal etkinliklere de yönlendirelim istiyoruz. Resim de yapsın, müzik hobisi de olsun, enstrüman çalsın ya da işte biraz ses eğitimi alsın yaşına, ilgisine göre. Öte taraftan işte matematik de bilsin, çok gezsin, görsün, tatsın vesaire derken birçok alanda çocuklarımıza çeşitli olanaklar sunmaya çalışıyoruz her birimiz. Kuvvetli bir ortam sesi var şu an.
Evet, bu çekim sırasında böyle ufak tefek ortam sesleri olabilecek. Ee, belki duruma göre keseriz de buraları. Çocuk doğum haritaları ise bizde bu, bu noktada nasıl bir yol e, gösterir? E, o noktadan baktığımız zaman e, tabii hep söylüyorum, e, doğum haritaları her birimiz için ciddi bir potansiyel içeriyor ve bu potansiyeli bize anlatan e, bir kılavuz. E, dolayısıyla bu kılavuzu ne kadar erken edinirsek, e, bu kılavuzdan ne kadar erken, ne kadar erken dönemlerde haberdar olursak aslında yolumuzu çizmemiz her birimiz için o kadar kolay olacak. Bu nedenle çocuk doğum haritalarını da bilmenin önemi tam olarak burada yatıyor. Yani bir ebeveyn çocuğunun doğum haritasını ne kadar erken dönemde bilirse çocuğunu ona göre yönlendirecektir. Örneğin biz hani az evvel de söyledim, birçok konuda çocuğumuz eğitimler alsın çok istiyoruz, yönlendirmelerde bulunuyoruz. Hatta bunlarla ilgili ciddi harcamalarda bulunuyoruz. Ancak asıl olan tabii ki çocuğun ilgisinin, alakasının, yeteneğinin olduğu alanda çocuğun yönlendirilmesi. Dolayısıyla çocuğunuz doğduğu an itibaren bu potansiyeliyle birlikte doğduğu için ve doğum haritasında bunların ipuçları olduğu için bir doğum haritası yorumlattığınız zaman çocuğunuz için bu doğum haritasında işte her türlü işte sanatsal etkinlikler olabilir, belki sesi çok güzel olabilir, spora yetenekli olabilir, sözel ya da sayısal zekası daha baskın olabilir ya da eşitağırlık zekasında da olabilir. Dolayısıyla bu gibi temel potansiyelleri çok net olarak öğrenebiliyorsunuz. Yine bunun dışında bazen hepimizde olabiliyor, belki hatta çok da farkında olmuyoruz, ancak hepimizde potansiyelimizi bilemediğimiz bazı gizli hazineler mevcut. Yani bir konuda yeteneğimiz var aslında, fakat hiç işlenmemiş bir yetenek, gün yüzü görmemiş bir yetenek hepimizde var. Ben özellikle doğum haritamı öğrendiğim zaman çok şaşırmıştım buna. Sonradan da düşünmüştüm aslında evet, ben o alana eğilsem o alanda bir şeyler yapabilirim hissine sahiptim. Dolayısıyla bunları daha temelden bilmiş oluyorsunuz. Yani çocuğunuzu e, normalde ancak yıllar içinde e, elinizde şekillendiği için tanıyabiliyorsunuz. Fakat doğum haritası bildiğiniz zaman e, çocuğunuzu baştan itibaren e, bilmiş oluyorsunuz ve dolayısıyla çocuğunuzu ona göre yönlendiriyorsunuz. Örneğin Genelde bizim toplumumuzda kalem sağ elle tutulur. İşte hatta geçmiş yıllarda sol elle tutmaya çalışan çocuklara özellikle sağ eline tutturmaya çalışırlardı. Bu kadar da bir baskınlık söz konusuydu. İşte biliyoruz, biliyoruz ki son yıllarda aslında sağ ya da sol fark etmiyor. Hatta mümkünse ikisini birden kullansın istiyorlar uzmanlar. Sağ, sağ beyin ve sol beyin eşit kullanılabilsin diye. Dolayısıyla tam da bunun gibi e, potansiyellerini bilirsek çocuğumuzun, örneğin sözele yatkınlığı varsa, e, işte dedik yani ağaç yaşken eğilir. Biraz daha sayısal etkinlikleri e, küçüklüğünden itibaren vererek o dengesi sağlanabilir. Böyle bir avantajı vardır ve bu paha biçilmez bir avantaj aslında. Doğum haritaları elbette ki çocuğun eğitim hayatıyla ilgili de arkadaşlarıyla ilgili de bilgi veriyor ki bize özellikle çocuk doğum haritalarında en çok sorulan iki soru. Yani nasıl arkadaşlara sahip ya da sahip olabilecek gibi görünüyor. Bir taraftan da nasıl bir eğitim hayatı var? Bundan sonrasında nasıl bir eğitim hayatı onu bekliyor? Nasıl yönlendirelim şeklinde soruları çok alıyoruz. Gürültünün geçmesini bekliyorum. Ses böylelikle daha net gelir diye düşünüyorum. Bu potansiyeller çocuklar için çok önemli çünkü her birimiz çocuklarımızın geleceğine e, titizlikle e, önem veriyoruz. Dolayısıyla bu yönlendirmeler e, çok, çok kıymetli. Bazen şöyle bir şey olabiliyor. Çocuğun doğmuş olduğu ana göre tabii ki belirlediğimiz çeşitli veriler var. Bunlardan bir tanesi e, doğum anındaki e, faz. E, bu faz e, bazen çocuğun e, önemli bir dönemini kararsız geçirmesine veya işte çok erken dönemlerde e, önemli kararlar alıp bu kararı çok uygulayamaması gibi neticeleri beraberinde getirebiliyor. Dolayısıyla biz aslında bunu daha ziyade günlük hayatta şöyle biliyoruz. İşte bir bakıyorsunuz ki çocuk uzunca bir dönem çok sessiz, içine kapanık, derslerinde çok başarılı değil, çok e, ders çalışmıyor. E, sonrasında bir bakıyorsunuz ki çocuk birden bir parlıyor. Yani belki karnesinde kırıkları olan bir çocukken birden böyle teşekkür takdir alan bir e, çocuk haline gelebiliyor. E, bir şaşkınlık, Allah Allah diyoruz. Hani e, bu potansiyel vardı da daha evvel neden kullanmadı diye düşünebiliyoruz. Dolayısıyla bunların hepsi hepsi doğum haritasında mevcut olan şeyler. Yani hiçbir çocuk başarılıyken tesadüfen başarısız olmuyor ya da başarısızken tesadüfen başarılı olmuyor. Bunların hepsi doğum haritasında olan potansiyeller. Dolayısıyla bunları bilmek anne baba için de öncelikle çok rahatlatıcı, rahatlatıcı bir etken, böyle bir unsur oluyor.
E, yani çocuğunuz e, belki çok zeki ama ders çalışmak istemiyor. Çocuğunuz e, belki ders çalışmayı hadi evladım, yap evladım de, demenizi bekliyor. Bunun üzerine çalışmak istiyor. Veya çocuğunuz aksine hadi, hadi evladım şunu da yap, bunu da yap demenizden hoşlanmıyor aslında ve bu ters te- tepiyor olabilir gibi birçok seçenek var aslında. Bunların her birinin üzerinde tek tek duramayacağım. Ancak bir doğum haritasının bir çocukla ilgili çok ciddi ipuçları verdiğini, onu yönlendirmeyle, onun eğitim hayatını, sosyal hayatını yönlendirmeyle ilgili çok ciddi bir veri kaynağı olduğunu bir kez daha belirtmiş olmak isterim. Daha evvel bahsetmiştim, önümüzdeki videolarda doğum haritalarının detaylarına gireceğimden bahsetmiştim. Yani ev konularından bahsedeceğim. E, bu konulara girdiğim zaman orada da zaten e, tekrar çocuklar bölümüne ayrıca bir değiniyor olacağım. E, böylelikle parça parça da olsa doğum haritası zihninizde çok daha e, net bir şekilde şekillenmeye başlayacak inşallah. Önümüzdeki videolarda tekrar görüşebilmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.